Merhaba arkadaşlar, size bugün Oas Games'in Fireshot oyununda nakit nasıl satın alınır, nasıl yüklenir bunu anlatacağız. Bunun için uygun fiyatlarıyla Gameticaret.com'u kullanacağız. Gameticaret.com'u kullanırken kayıt olma, bakiye yükleme ve satın alma işlemlerini, daha sonra da Fireshot'un sitesinden yükleme işlemlerini kısaca anlatacağız. Arkadaşlar Gameticaret.com'a kaydoluyoruz hızlıca. Kaydolma işlemi için kaydol sekmesine tıklıyoruz ve Facebook ile kaydol tuşuna bastığımız anda hiçbir kayıt işlemine gerek kalmadan ortalama 10 saniye içinde üyeliğiniz tamamlanmış oluyor. Daha sonra elektronik posta adresiyle kaydol diye bir seçenek var. Elektronik posta adresiyle kaydolduğunuzda dikkat etmeniz gereken şey, e-mail adresinize bir tane aktivasyon kodu geliyor. Bu aktivasyon kodu gelenler bazen gereksizler, bazen de spam klasörüne geldiği için göremeyebilirsiniz. O geldiği zaman ona bir kere tıklıyorsunuz ve e-mail adresinizle de kaydolmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kaydolduğum için bir kere buradan Facebook ile giriş tuşuna basıyorum ve aynen bu şekilde giriş yapıyorum. Giriş yaptık. Üyeliğimizi oluşturduk. Sıra geldi bakiye yatırmaya. Bakiye Fireshot nakit için bakiye yatırmak aslında basit ama hızlıca özet geçeyim. Banka hesaplarımız kısmından Game Ticaret'in güncel banka hesapları bilgilerini alabilir ve para yatırabilirsiniz. Burada 9 adet banka bulunmakta. Bu bankalardan <coughs> PTT de içinde dahil olmak üzere toplam 2 bankamız, yani Finans Bank ve Ziraat Bankası kartsız işlemlerde ATM'lerden, yani diyorlar ya bazen kartım yok, işte hesabım yok, nasıl para yatıracağım diye. Kartsız işlem para yatırmada hesap ve karta ihtiyaç olmadan sadece bizim banka hesap bilgilerimizle ATM'ye giderek 24 saat para yatırabilirsiniz. Para yatırdığınız anda size ATM'ler bir makbuz verir. Bu makbuzla gelip şu ödeme bildirimi kısmından bilgilerinizi, yani yatırdığınız makbuz bilgilerinizle şuradan tıklayarak, mesela Ziraat'tan yatırdıysanız şurası sıra bilgileri düzgünce yazıp gönderdiğiniz zaman 5 dakika içinde bakiyeniz hazır olur. Aynı şekilde havale ve EFT, aynı bankalara havale ve EFT de yapabilirsiniz. Aynı şekilde onu da buradan tıklayıp buradan havale ise sıra numarası yok mesela. Deminki ATM olduğu için sıra numarası vardı. Bunda sıra numarası yok. Ona göre belli bilgiler istiyor. Bu bilgileri doldurup buradan ödeme bildirimi yap tuşuna bastığınız anda ödeme bildiriminiz gerçekleşmiş oluyor. 5 dakika sonra da şu bakiyeniz yaptığınız ödeme tutarında artmış olacak.
Daha sonra kredi kartı ve mobil ödeme kalıyor. Kredi kartı dediğimiz, bildiğimiz sadece kredi kartlarından sadece kredi kartlarına özel bir durum değil. Bu kredi kartları aynı zamanda kredi kartlarınızın puanları, birikmiş puanlarınız varsa bunları kullanabilirsiniz. Türkiye'de bulunan tüm plastik kartlarla, içinde para bulunan kartlarla bu işlemi yapabilirsiniz. İninal kart, PayPal kart, PayByMe kart, PTT kart, maaş kartları. Daha fazla uzatmama gerek yok. Bu işlem buradan yapılıyor. Buraya işte kaç para atıyorum, 7 lira para yükleyeceksiniz. 7 lira için buraya kredi kartı ile bakiye yükleme tuşuna bastığınızda sizden kart bilgilerini isteyecek. Zaten sayfa SSL güvenlik sertifikası ile korunuyor. Kesinlikle kaydedilmiyor. Gameticaret.com'un ödeme sayfası da değil. Son teklifle API ile çalışıyor. Son teklifte gayet büyük, güvenli bir şirket. Oradan ödemenizi yaptıktan sonra direkt Gameticaret hesabınıza bakiye olarak 7 liraysa 10 lira olacak şekilde ekleniyor. Çünkü 3 lira daha önceden varmış benim. Bunu yaptığınız zaman ortalama bu işlemi böyle düzgünce yaparsanız cep telefonunuza bir mesaj geliyor. Onu da onaylarsanız 5 dakika içinde istediğiniz ürünü satın alabilirsiniz. Tabii biz Fireshot nakit alacağız. Daha sonra bir son kalan güvenli ödeme yöntemlerinden bir tanesi de mobil ödemedir. Mobil ödemede 24 saat çalışır. 1 lira ve 50 lira arasında bakiyeler bulunur. Bunlar için özel SMS kodları ve ücretlendirme bilgisi burada mevcuttur. Şu kodları arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz kodları aynen görüldüğü gibi yazıp şuraya 6662'ye mesaj olarak gönderdiğiniz anda size bir onay mesajı gelir. Onay mesajına da onay verip gönderdikten sonra size karman çorman bir özel bir kod gelir. O kodla bu kupon bozdur demin tıkladığım yere tıklarsınız. Size gelen kod örnek olarak şu şekildedir. Aynı bu şekilde büyük, küçük ve rakamlara dikkat ederek buraya yazar kupon yükle dediğiniz anda bakiyeniz otomatik 24 saat hesabınıza gelir. Şimdi biz üyeliğimizi olduk ve paramızı yatırdık. Sıra geldi Fireshot nakit almaya. Buradan Fireshot'u buluyoruz hızlı satın aldan çok rahat bir şekilde. Daha sonra buradan Fireshot nakit fiyatlarına bakıyoruz. Kaç para? 4 lira, 9 lira, küsür 19 lira. Herhangi birini satın alabilirsiniz. Satın al düğmesine bastığınız anda sepetime atar. Sepetimden siparişi onayla dediğiniz anda direkt buraya kodunuz gelir. Tabi bizim yeterli bakiyemiz olmadığı için vermedi kodu. Bir de hiç üyeliğe gerek kalmadan mobil ödeme ile satın alma işlemi var. Bu da başka bir yöntem. Direkt cep telefonunuza Fireshot nakit kodları geliyor.
500, 1000, 2000 ve 4000 kodlarda geçerli. Çünkü daha fazlaki kodlarda mobil ödeme izin vermediği için geçerli değil. Mesela şunun için 4000 Fireshot nakite hiç üye olmadan aynı bu mesajı yazıp gönderirseniz zaten Gameticaret.com'a girip bu sayfayı Fireshot nakit sayfasını bulduğunuz zaman bu kodlar burada duracaktır. Aynen bu şekilde bu kodları yazıp cep telefonunuzdan gönderdiğiniz zaman cep telefonunuza anında Fireshot nakit kodları gelir. Siz normal satın alacaksanız eğer satın alıp siparişi onayla dediğinizde kodunuz elinize gelir. Fireshot'un ana sayfasına üye girişi yapıp daha sonra ödeme sekmesine tıklarsanız ödeme sekmesi size Epin kodları bölümüne atacaktır. Oradan Gameticaret'ten aldığınız app'ini yükleme tuşuna bastığınız anda Fireshot nakitiniz yüklenmiş olacaktır. Herhangi bir soruyla ya da sorunla karşılaşırsanız canlı destek hattından yardım alabilirsiniz. Canlı destek hattı size her zaman yardımcı olacaktır bu konularda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah yararlı olmuştur. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Aynı zamanda videonun altına da sorularınız varsa yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş yapılacaktır. Hayırlı günler dileriz.